Oğlum bu ne? Şu ana kadar hayatımda gördüğüm en büyük ve en ağır akıllı telefon kutusunu tutuyorum. Vivo X iki yüz Ultra geldi. Açalım. Tabii bu bir kamera telefonu olduğu için açar açmaz karşımıza şöyle bir çerçeveyle ve Vivo X iki yüz Ultra ile çekilmiş fotoğraflar çıkıyor. Aslında telefonumuzun kutusu bu. Buna geleceğiz ama burada bir şeyler var. Burada bir çekmece var. Bunu açınca kamera ile ilgili bir tane lensimiz ayrıca takılabilir. Bir tane de kılıfımız çıkıyor. Şöyle bir kılıf çıkıyor ama buradaki tutamaçtan da fark edebileceğiniz gibi aslında özel bir kılıf bu. Asıl olayımız bu. Telefon zaten kendisi de bir kamera telefonu ama böyle bir lens takarak olayı daha da ileriye götürebileceğiz. Bu arada telefonun rengi kırmızıymış. <laughs> Bayağı güzel. Şuradaki kamera çıkıntısından da anlayabileceğiniz üzere bu her şeyle bir kamera telefonu ve Zeiss lensler yine tabii ki bu modelde de var. Telefonun özel kılıfını uyguladığımızda bu bölüm sayesinde aslında bir kamera gibi hem deklanşörü hem de video kayıt gibi tuşları kullanabiliyoruz. Takınca özel bir menü çıkıyor, onu da göstereyim. Profesyonel kamera tutucu diye direkt olarak gördü. Bu lensi uygulamak için de şöyle bir aparat takıyoruz öncelikle. Ve daha sonra da aslında aynı kamera gibi bunu buraya oturttuğumuzda böyle değişik bir telefona dönüştü. Bu arada bu bağlamış olduğumuz kameraya geçmek için burada Telephoto Extender diye bir bölüm var. Buraya girdiğimizde iki yüz, dört yüz, sekiz yüz ve bin altı yüz milim olarak dört farklı seçeneğimiz var. Bunu hadi bir dışarı çıkıp artık test edelim. Şurada duran bir martı gördüm.